Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslı bu bir bölümdür. Haklarla ilgili, hakların hükümleriyle alakalı bir bölümdür. Vel hukuku haklar derbani iki kısımdır. Hakkun hak lil Allah'ı Allah'ın hakkı Teala yüce ve hakkun hak ademi insanın fe emmel hukuku hukuku el hukuku emmel hukuku insanın hakkı vel hukuku haklar derbani iki kısımdır. Hakku hakku hak Allah'ın hakkı Teala yüce ve hakku hak ademi insanın hakkı. Fe emmel hukuku haklara gelince ademi yine insanoğlunun feselâsetü üçtür. Edrubin üç kısımdır. Darbın birinci kısımla yukbelu kabul edilmez fihi o haklarda illa ancak şahidayni iki şahitle zakirani iki şey erkek ve huve o şahitlik eden ma o şey o şahitlik ki la yuksedu kastedilmez minhu onda malu mal ve yetelli'u mutali olur aleyhi onun üzerine. Er-ricalu erkekler ve darbun ikinci kısım ve yukbelu kabul edilir fihi o şahitlikte şahidani iki şahit ev veya raculun bir erkek vel mumreatani iki kadın ev veya şahidun bir şahit ve yeminu yeminle müddai davacı ve huve o ma o şey dava ki o dava ki ve huve o dava ma o dava ki kâne idi kastu kast etti minhu onda el malu mal vardır ve derbu üçüncü kısım yukbelu kabul edilir fihi o kısımda raculun bir erkek ve emraetun iki kadın ve emraetani iki kadın ev veya erbe'u dört kadın nisvetin kadınlar ve huve o kadın o şahitlikte bulunanlar ma o şahitliktir ki la yatalli'u mutali olmaz aleyhi onun üzerine ricalu erkekler ve emmel hukuku haklara gelince Allah'ın Teala yüce fela tukbelu kabul edilmez fiha o haklarda nisai kadınlar ve hiye o şahitlik selâsetun üç edrubun kısımlar. Derbun birinci kısım la yukbelu kabul edilmez fihi o şahitlikte ekallu en az min erbaatin dört taneden ve huve o şahitlikte zina şahidi ve darbun ikinci kısım yukbelu kabul edilir fihi onda isnani iki şahit ve huve o iki şahit ma siva dışında zinanın dışında minel hududi hadlerden ve derbun üçüncü kısım yukbelu kabul edilir fihi onda vahidin O fihi onda o şahitte vahidun bir tanedir ve huve o şahit hilalun hilal için Ramazane Ramazan hilali ve la tukbelu kabul edilmez şehadetu şahitlik e'ma kör olan illa ancak fi hamseti mevadi'a fi hamseti beş mevadi'a yerde el mevti ölüm ve nesebi nesep vel milki mülkiyetten mutlaki mutlak ve tercemeti terceme ve ma o şey ki şehide şahit oldu bihi onunla kable önce. Ama körlükten ve ala üzerine madbutin madbuti zapt edilmiş ve la tukbelu kabul edilmez şehadetu şahitlik carrın çeker li nefsihi kendisine nef'an menfaat ve la dafi'en def edilmez anha onda dararen zarar o anha o şahitlikte dararen zarar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.